Herkese selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Daha önceden problemsiz oyundan atmayan 60 FPS nasıl yapılır videosunu kanalda yayınlamıştık. Neredeyse kullanan tüm arkadaşlar çok memnun kaldılar. Şimdi telefonu 90 ve 120 Hz olanlar için 90 FPS nasıl yapılır onu göstereceğiz. Samsung Galaxy A70'teyiz şu anda. Ekranda FPS sayacı da açık. Bu arada FPS sayacını nasıl ekleyeceğiniz videosunu aşağıda yorumlara bırakacağım arkadaşlar. Grafik ayarlarında aşırı yüksek, yani 40 FPS'e kadar bir FPS destekliyor. 60 FPS bile yok. Şimdi buna 90 FPS seçeneğini getireceğiz. Öncelikle Play Store'a giriş yapıyoruz. Ardından buraya ZArchiver diye bir uygulama arkadaşlar. Onu indirip kurmamız lazım. Ben çoktan kurmuştum zaten. Direkt açacağım o yüzden uygulamayı. Açtıktan sonra buraya indirdiğimiz Download öğesine girmemiz lazım. Download'da 90 FPS RAR dosyası. Bunu da açıklamalara ve yorumlara bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. 90 FPS RAR dosyasına tıklıyorsunuz bir kere. Buraya çıkart diyorsunuz. Files diye bir dosya çıkardı. Geri gidiyorsunuz. Android bölümüne girdik. Data. Oyunun bulunduğu klasörü açmamız lazım. com.tencent. Aşağılara doğru alfabetik sıraya göre. Com.tencent'e girdik. Burada gördüğünüz gibi başka bir files dosyası var. Bunun üstüne yapıştırmanız gerekiyor. Buraya tıklayıp yapıştırıyoruz files'ın üzerine. Yapıştırdı. Şu an uygulamalarımızı kapatabiliriz. Oyunumuza tekrardan giriş yaptık. Grafik ayarlarına bakalım. Buraya aşırı ve 90 FPS seçenekleri eklendi. Ama bu telefon 60 Hz olduğu için 90 FPS'i büyük ihtimalle göremeyeceğiz FPS sayacında. En fazla 60'ı göreceğimizi düşünüyorum. Ama telefonu 90 Hz ve 120 Hz olan arkadaşlar 90'a aldılar mı 90 Hz'i kesinlikle FPS sayaçlarında göreceklerdir. 90'a aldık. Kesinlikle oyundan atma problemi, ban sebebi falan hiçbir şey yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 90'a aldık, bekliyoruz. Ekran kaydedici de açık şu anda. 50 FPS'lere dayandı. 50'yi gördük. 54'ü, 55'i gördük. 59'u da gördük. Ama dediğim gibi arkadaşlar 90'ı göstermeyecek. Çünkü bu telefon 90 Hz bir telefon değil. Cihazı sadece 90 FPS olan arkadaşlarım bunu yapabilir. Cihazınız 60 Hz ise bir önceki videomdaki config'i kullanmanız daha uygun olacaktır. Bunu sadece 90 FPS alabilen arkadaşlarım yapsın. Şimdi bunu silme işlemine geçelim. Attığımız config dosyasını silmek için de yapmamız gerekenler çok basit. Tekrardan ZArchiver'ı açıyorsunuz. Buraya indirdiğimiz klasörü bulmamız lazım. İndirdiğimiz klasör Files'tı biliyorsunuz arkadaşlar. UE4 Game, Shadow Tracker Extra, Shadow Tracker Extra, Save It, Packs, Game Patch 1.3.0 149 24 diye bir dosya 6.33. Şimdi bunu dosyayı PUBG'nin dosyasından bulup silmemiz gerekiyor. Geri dedik.
Android'e girdik. Data com.tencent'i bulacağız. Files, UE4 Game, Shadow Tracker Extra, Shadow Tracker Extra, Save It, Packs. Bu 6.33 MB'lık bir dosyaydı. Bunun üzerine basılı tutuyorsunuz, sil diyorsunuz. Diyorsun ki ben telefonumu eski haline çevirmek istiyorum. Config falan kullanmak istemiyorum. Tekrardan 45 FPS oynayacağım. Orijinaline döndürmek istiyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, attığımız dosyayı sildik ve oyuna tekrar giriş yaptık. Gördüğünüz gibi zaten FPS yine 40'lara düşmüş. Ayarlardan da hemen bir kontrol edelim. Grafiklere geldik. Eski orijinal haline döndü. Aşırı yüksek. 90 FPS ve aşırı ayarı gitmiş, silinmiş. Lobiye döndü de bakalım. Bu kadar yani arkadaşlar. Çok basit bir uygulama gördüğünüz gibi. Telefonu 90 Hz olan arkadaşlarım mutlaka yapsın. Verimi artar. Oyundan 90 FPS alırlar. Nacizane tavsiyemdir. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım işinize yarar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.